Arklar merhaba, bugün başımdan geçen çok maceralı bir olayı anlatacağım. Bugün oldu. Bizim okulda çarşamba günleri kurs oluyor, serviste kurstan sonra gelmiyor, evimizde çok uzak, gitmek mümkün değil. Ben de kuzenimle mal gibi kursa kaldık, evimiz onların evinin yanındaydı. Biz de servis gelmeyince ne yapacağız diye düşünürken okulun memuru okuldaydı. Kuzenimin annesini aradık. Telefonu kuzenimin kardeşi açtı, annesi evde değilmiş, biz aha şimdi sıçtık dedik. Biz de dışarıya, okuldan dışarıya çıktık. Bankta oturduk, gelirler diye bekledik ama gelmediler. Biz de okulun yanındaki markete gittik, bir şeyler sıdık okul harçlığımdan kalanlarla. Ben sıkıştım çok, tuvaletim gelmişti, sonra karar verdik doğru yürüyecektik. Oradaki mahallede çok sıkıntılı. Dolmuşla gidelim dedik. Benim paramdan verecektik parayı ama sonra bu fikirden vaz geçip kuzenimin bildiği bir bakkal varmış. Oradaki kadından kuzemin annesini bir daha aradık. Açtı, dolmuşu bekleyin, gelir dedi, biz de dolmuşu beklerken yürüyoruz. Dolmuşu 5-10 dakika bekledik. Çüş yani, kuzenimin de tuvaleti gelmiş, biz ikinci sefer rahattık dedik. Dolmuş geldi ama biz yaşlanmıştık, ironidir, dolmuşa bindik, içerisi tıklım tıklım. Mahşer yeri gibi maşallah. Bindik gidiyoruz, ayaktayız. Tabii tutun tutun kolum koptu. Sonra dede indi arabadan. Ben de oturayım dedim. Kuzen de ayakta bekliyor SCSCS. Bekle bekle bizim yere kadar geldik. Dolmuş parası 40 TL tuttu. Maşallah yani bizim vardığımız yerde. Kuzenimin annesi bizi biliyormuş. O verdi parayı, biz de yürü yürü çıktık, tabi başıma soğuk vurdu. Başım ağrıdı ama şu an ağrımıyor. Bu kadardı aşklar bebe.